Hazreti Havva'nın Adem aleyhisselamdan yaratılışı ile alakalı ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ey insanlar! Sizi tek bir nefsten, Adem'den yaratan, ondan da eşi Havva'yı yaratarak yeryüzünde ikisinden birçok erkek ve kadın var eden Rabbinizden sakının. Sizi bir tek nefsten, Adem'den yaratan, ondan da yanında huzur bulsun diye eşi Havva'yı yaratan O'dur. Evvelce çeşitli vesilelerle izah edilmiş olduğu üzere ezelde tek olan varlık Cenab-ı Hakk'ın kendisiydi. Onun bilinmeyi murad etmesi sebebiyle varlıklar çoğalmış, kesret alemi denilen bu alem vücuda girmiştir. Bu Allahu Teala'nın kendisinin bilinmesine muhabbet etmesi sebebiyledir. Bundan dolayı her varlığın yaratılış saikı muhabbettir. Hususiyle Cenab-ı Hakk'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme duyduğu muhabbettir. Bu hakikate bir hadisi kutsi'de işaret edilmiştir. Bu keyfiyet Adem aleyhisselam için de mevzu bahistir. Ancak bu muhabbet ve iştiyakın kamil hedefi aslına, yani ihlasla kulluk yaparak Rabbine dönme temayülüdür. Buna ise bir nevi hazırlık safhası kabilinden bir başlangıç lazımdı. Vahdeti yalnız kendisine münhasır kılan Allahu Teala bundan dolayı her varlığı mukabil cinsiyetiyle birlikte çift yaratmış ve onlara birbirlerine karşı bir mecludiyet ilka etmiş, aralarına bir cazibe koymuştur. Nitekim bu kainat, zerrelerin, tanelerin, hücrelerin, bitkilerin, hayvanların, insanın ve maddenin, hatta atom içindeki elektron ve proton gibi esaslı unsurlara kadar bütün eşyanın karakterine göre hususi ve acayip bir çift yaratılış kanununa tabidir. Nitekim ayeti kerimede biz her şeyi çift çift yarattık. Umulur ki ibret ve öğüt alırsınız buyurulmaktadır. Bu aynı zamanda varlığın aslına, yani Rabbine dönme meylinin tatmini içinde zaruridir. Yani kesret alemi olan dünyadan geldiği yer olan vahdet alemine dönmek hem tabi ve hem de mecburi bir temayüldür.
İşte o vahdete bir köprü ve zemin teşkil etmek üzere mukabil cinsler arasında birbirlerine temayül fıtridir. Aynı zamanda Allahu Teala bu keyfiyeti nesillerin devamına da vesile kılmıştır. Diğer taraftan Allah'tan gelen insan, ondan uzak olduğu nispette gurbette demektir. Gurbet, yalnızlığı, çaresizliği, bunun neticesi olan melali ve hüznü icap ettirir. İnsanda bir avunma ve teselli ihtiyacı doğurur. Bu sebepten yalnızlık Allah'a mahsustur denilmiştir. Ondan gayrısının teselli ve ilgiye ihtiyacı vardır. Bütün bu fıtri hususiyetler cennet bütün güzelliklerle dolu olduğu halde Adem aleyhisselamın kendi cinsinden bir eş yaratmasını istemesini gerekli kılmıştır. Böylece Leylalarla muhabbetin nihayette onları aşıp Mevla'ya intikali sağlayıcı bir köprü olma keyfiyeti gerçekleşmiştir. Aksi halde Leylalar putlaşır, çetin imtihanlar kaybedilerek dünya bir aldanış mekanı haline gelir. Leyla bir semboldür. İcabında bir kadındır, makamdır veya paradır. An gelir nefsin diğer temayüllerinden herhangi biri olabilir. Bu durumda kişi nefsini adeta ilah edinir. İşte bütün bu sebeplerle Cenab-ı Hak, Adem aleyhisselama kendisiyle huzur ve sükûn bulacağı bir eş yaratmayı murad etti. Bunun üzerine onun sol alt kabur- kaburga kemiğinden, eğe kemiğinden bir filiz gibi kendi nev'inden olan Hazreti Havva'yı yarattı. İbni Abbas ve İbni Mesud radıyallahu anhüma'dan gelen bir rivayete göre İblis, cennetten çıkarıp Adem aleyhisselam oraya yerleştirdikten sonra, orada kendisiyle huzur bulacağı bir eşi olmaksızın yalnızca dolaşıyordu. Bu nimetlere rağmen Rabbinden bir eş talebinde bulundu. Bir gün uykusundan uyandığında baş ucunda sol eğe kemiğinden yaratılmış bir hanım gördü ve ona "Sen kimsin?" diye sordu. O da "Bir kadınım" dedi. Adem için yaratıldığını öğrenmek isteyince de "Allah beni senin benimle huzur ve sükûna ermen için yarattı" dedi.
Canlı, hayat sahibi manasına gelen Havva'ya bu isim, hay yani diri olan Adem'den yaratılmış olmasından dolayı verilmiştir. Buhari'nin nakline göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kadınlara iyilikle muamele edin. Zira kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kaburga kemiğinin en eğri kısmı üst tarafıdır. Onu düzeltmeye çalışırsan kırılır. Kendi haline terk edersen devamlı eğri kalır. O halde kadınlara karşı iyi davranın buyurmuştur. Cenab-ı Hak kadını duygu bakımından erkeğe göre daha zengin yaratmıştır. Ayeti kerimede çocuğun yaratılışının başlangıcı beyan edilirken, erkekten gelen kısmın sulp, bel kemiği civarından, kadından gelen kısmın ise teraib, kalbin yakınında bulunan ve bir his merkezi olan göğüs kemikleri arasından çıktığı bildirilmektedir. Bu, kadının zengin bir hissiyat dünyasına sahip olduğuna işaret etmektir. Bu duygu ve his zenginliği kadına Allah'ın yüklediği bir temel vazifenin icabıdır ki, o da neslin muhafazası ve terbiyesidir. Bu sebeple onlara iyi davranılmalıdır. Baba evlada anne gibi bakamaz. Altını değiştiremez. Onun için uykusunu terk edemez. Evlat sele kapılsa anne arkasından kendisini feda ettiği halde erkek bunu yapamaz. Anne devamlı evladının çilesi, kaygısı ve muhabbeti için yaşar. Ona dokuz ay karnında, iki yıl kucağında, bir ömür boyu ise kalbinde taşır. Evlat yemese, içmese annenin huzuru kaçar. O ağlarsa anne de ağlar. Bu sebeple anne hakkı ödenemez. Cenab-ı Hak Havva anamızı yarattıktan sonra şöyle buyurdu. Ey Adem! Sen ve zevcen cennete yerleşip dilediğiniz yerden yiyin. Ancak şu ağaca yaklaşmayın. Sonra zalimlerden olursunuz. Böylece eşrefi mahlukat olan insanın hayat ve imtihan macerası başlamış oldu.